Sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Bu mübarek akşamda eşle, dostla, bütün gönül dostlarımız bir araya geldik. Dua ediyoruz. Öncelikle dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Amin. Deniz kardeşimiz askeri görevini yapmak üzere şu anda baba ocağından ayrılıp asker ocağına doğru yola çıkacaklar. Bu yavrumuza sen kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bunu komutanlarla ülfet ve muhabbetle anlaşarak arkadaşlarıyla beraber güzel bir şekilde görevini yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini unutturma asker yavrularımıza. Allah rızası için bir gece nöbet bekleyen gözü cehennem ateşi yakmaz buyuruyor Peygamberimiz. Bu şuurda nöbet beklemeyi bu yavrularımıza lütfeyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi, üniter devlet yapımızı bozmak isteyen dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Ay yıldızı bayrağımızı gönderlerimizden, ezanı Muhammediyemizi minarelerimizden, camilerimizden cemaatimizi, okullarımızdan öğretmen ve yavrularımızı eksik etme ya Rabbi. Birlik ve dirlik içerisinde yarınlara koşmayı lütfeyle ya Rabbi. Bu Necip Türk milleti ecdadından almış olduğu bu güzel mirası yarınlara da taşımak istiyor. Bizi yarınlara taşımayı, bu güzel mirasla beraber yarınların bizim olmasını lütfeyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından gelerek bu programa katılan tüm kardeşlerimizin dualarını makbul eyle ya Rabbi. Birlik, dirlik, düzen içerisinde her günümüzü aynı güzelliklerle eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabul olması için, haseten tüm asker kardeşlerimizin her türlü kötülüklerden uzak kalması için, sağ salimen baba ocağına dönebilmeleri için, her şeyin ötesinde Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil
Fatiha.